Öncelikle selamlar, ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte yine G dört Skins'deyiz arkadaşlar ve biliyorsunuz ki geçen videodan kalan yüz doksan iki dolar kırk beş sentimiz var. Bugün bunu katlamaya çalışacağız. Eğer siz de sitede oynamak istiyorsanız bu promosyon kodu kısmına gelip aludhx yazıp yüz kod dediğinizde ekstradan yüzde beşlik bir bonus alacaksınız ve siteye ilk defa kayıt olduysanız bu Milspec kasasından bir tane ücretsiz açabileceksiniz. <laughs> Bir kere de şundan güzel bir şey vuralım. Yok abi, ben de o şans yok. Buradan vuramıyoruz. yirmi cent not bad diyelim. Deposit kısmına geldiğinizde zaten yüzde beşlik bir yatırım bonusu ekstradan ekleniyor. Kartta yüzde on, kriptoda yüzde on beş, skinlerde de ekstradan yüzde beşlik bir bonusunuz var. Yani skinlerinizi kodla beraber yatırıp shop kısmından istediğiniz skinleri bir hafta sonra alabilirsiniz. Takas sitesi olarak da kullanabilirsiniz bu siteyi. Diğer takas sitelerinden daha iyi oranlarla takaslar yapabilirsiniz. Şimdi biliyorsunuz ki Escort Ninja bizi batırmıştı abi. Escort Ninja bizi batırdığı için benim artık hani Escort Ninja'dan açasım gelmiyor. Ama siz bu kasayı sevdiniz. Çoğunuz da katlamışsınız. Yorumlarda falan bayağı belirtiyorsunuz. Abi profit dedim. Escort Ninja'dan profit dedim. En az on kişi bana Instagram'dan Escort Ninja'dan profit dediğini yazdı. Yani ben profitleyemiyorum. Tek bir açacağım. yüzde otuz şans falan bu arada bu. Hani öyle aşırı bir, az bir şans değil. Bak yüzde otuz şans. Direkt abi vurduk. Biz de profitledik. Siz de Escort Ninja'yı deneyebilirsiniz. Gerçekten hani istemeden de olsa güzel bir kasa yaptık. Burada bir de otuz bir case var. Bu otuz bir case denemeyin abi. Bu otuz bir case lanet bir case. Abi açma bak. dört yetmişe bak veriyorum. Ben yapıyorum, siz yapmayın. dört yetmiş verdik. Bir taneden gelmedi. Tamam mı? İkinciyi yolluyorum. İkinciden geldi. Şaşırttı. Bu da yüzde otuz bir şans bu arada. Gayet iyi. Gayet iyi. Sanırım bugün şanslıyız. Bakiyemizi tekrardan toparlıyoruz. Bu arada siz bu videoyu izliyorken ana kanalda mükemmel bir video yayınlanmış olacak. O videoda da çok güzel bir hediye var. Ana kanaldaki videoyu unutmayın. Belirsiz işe girmeyin arkadaşlar. Şu otuz bir case'le Escort Ninja'yı deneyebilirsiniz. Bir de şurada otuz bir altmış dokuz var. Şu otuz bir altmış dokuzu üç kere açmışız. Yani zor bir kasa. Bunu da bir deneyelim. yüzde yirmi beş şansla boş sticker'ını alıyoruz. Yani üçüncüden falan gelirse aslında bizi tolere edebilir. Sizler de kendi kasalarınızı yapabilirsiniz bu arada sitede. Bu gelmeyecek. yüzde yirmi beş şans. Üçüncüden gelirse bile bizi hala kurtarır. Ama gelmezse sıkıntı. Yani artık gelse de bir şey olmaz. O yüzden şöyle dörtlü yollayalım. Zaten ucuz. Yani en azından birinde atması lazım. İki tane atarsa daha güzel olur. Yok, kurtarmadı. Bayağı da feci bir zararı soktu bizi. Şöyle beşli yollayalım. Böyle bir iki üç tane atsa bir bizi mutlu edecek ama yok. Bunu da açmayın arkadaşlar. <laughs> otuz bir altmış dokuzu açmayın. Ben şu Escort Ninja'ya bir daha bir gideceğim. Sonra da artık battle'larımıza geçelim. Abi nerede Escort Ninja? Hadi bakalım Escort Ninja'dan. Abi on sekiz yirmi açıyoruz. Beşli. Hadi G dört.
Kötü. Kötü ama çok da kötü değil. Bir kere daha yolluyorum on sekize. Hadi Escort Ninja be. Hadi be.
Yine tek. Yine kötü. Hani şimdi artık bunu açmaya devam etsek bile bizim zararımızı
kurtarmayacağı için direktman abi battle'lara giriyoruz. Böyle çoklu açmayın. Tek tek bir, bir atış deneyin, anladın mı? Bir tane açın. Aga aldın mı? Çek git. Biliyorsunuz ki geçen Sports and Field bizi kurtarmıştı. Belki bugün galeri ya da kilowatt kurtarabilir. Şöyle yapalım. Kilowatt'tan altı tane, galeriden altı tane, Favor'dan altı tane böyle bir koyalım. elli yedi dolarlık büyük bir battle.
Normal bir denemelik. Yollayalım bakalım. yüz yirmi dolarımız daha kalıyor. Belki bu battle'dan bir tane bıçak vururuz. Bıçak vurursak zaten çok çok güzel olur ama bıçak şansı kaç ki buranın?
İnanın hiçbir fikrim yok. Hadi bakalım. Bence bizi mutlu eder. Önde başladı. Yine şaşırtmadı bizi. Ama onun önde başlamış olması kazanacağı anlamına gelmez ki. Biliyorsunuz ben Favor hariç diğer hani şu kilowattla galeriden hep çıkartırım bıçağı. Yayınları, videoları falan takip ediyorsanız ana kanalda biliyorsunuzdur abi. Hep vururuz. Bakalım G dörtte da bu taktik işe yarayacak mı? Kilowatt'ta veya galeride bir tane kukriyi vurabilecek miyiz? Çünkü kukri bıçağı benim en sevmediğim bıçaklardan birisi. O yüzden sürekli onu çıkartırım. Bu arada yani ticketlarımız aslında güzel. Bir tane Minimal Wear Black Lotus çıkartmışız. Ki bu da iyi, dürüst olmak gerekirse. Ama şu anda bir payleme yok. Payment yok. Bir kukri verecek gibi ya. Çok baitliyor çünkü. Bir kukri verirse bizi mutlu eder. Bu Glock ucuz. on dolarmış. Çok da ucuz değilmiş bu arada. Hadi. Ona verme ya. Under açmadık. Karşıya vermesin. Hadi bakalım. Yani bu P iki yüz elli bence bayağı iyi bu arada. Abi kukrilerden vermedi. Kukri hakkımızı yitirdik. Bunda skeleton falan var da o şans bizde var mı? İnanın hiçbir fikrim yok. O şansın bizde olduğunu pek düşünmüyorum. Ama şundan bir tane vursak çeksek size var ya bir tane bıçak hediyesi vermeyen ne olsun. Ama öyle bir şans yok gibi arkadaşlar bizde. Şu an yani yanlış hesaplamıyorsam battle bizde. Herhangi bir terslik olmazsa. Tam bir payment alacağız gibi. Hani kafa kafaya bir payment olacak gibi bu arada. Yani öyle ekstrem bir payment olmayacak gibi. Ama belli de olmaz. Son battle'dan da her şey dönebilir. Bakalım. Abi yirmi dokuz, elli dokuz yani kırk, elli hatta. Paramızı alamadık bile. Abi demek ki ne anladık? Bunlar ödemiyor. Bunlara bulaşmayacağız abi. Bu kasalar bugün boş. Ben bunu artık inanmaya başladım abi. Bu kasalar bugün boş. Bugün farklı, daha önceden açmadığımız ben kasalara yöneleceğim. Paramın yettiklerini göster. Bir de şöyle max win yapalım. Hı.
Şimdi
bugün farklı kasalara gireceğiz dedik. Şöyle baktığımda yedi yedi lucky.
Yani sonunu düşünen kahraman olamaz. Misali. Abi under, under yedi yedi yedi. İçeriği hakkında hiçbir fikrim yok. Oo, yüzde yedi şans. Yani yüzde yedi şans vurdum vurdum diyor. Keşke kasanın içeriğine baksaydık. Ama yüzde yedi şans az değil. Hani bot next bir tane vur. Bot next bir tane vur oğlum. Bak çok şey istemiyoruz. Bir tane vur. Bizi zengin et. Bir tane vur bizi zengin et. Bir tane vurman lazım. Bir tane bak çok bir şey istemiyoruz senden. Bot next bir tane ya. yedi yedi yedi. Hadi bot next yedi yedi yedi. yedi yedi yedi. Orospu çocuğu. Sonra diyorsunuz ki arkadaşlar niye sövüyorsun videolarda? Bu adamın yaptığı ne böyle? Kahpelik değil mi bu adamın yaptığı? Envanterim gelebilir mi? doksan altıya kadar düşürdü bizi. Feci düşürdü. Gerçekten bizi bir feci düşürdü yedi yedi yedi. Biz onlara girmeyecektik ya. Askent mi denesek ya? Tezlotayla <laughs> vallahi batıyor gibiyiz arkadaşlar şu an. Toparlamak çok zor olacak gibi. Çünkü ticketlarımızı ben öğrenebildiğimize hala inanmıyorum. Underdog yollayacağım. Abi üç kişi. Ne yazık ki üç kişi yollamak zorundayız. Bayağı bir kasa ekledim. Bu farmın sonucunda en azından hani bir yüz elli iki yüz bandında bir geri dönüş bekliyorum. Gerekli. Biliyorsunuz ki son kasa, son battle bizi kurtarmıştı. Ben de şeyi söyleyeyim. on sekiz yaşından küçükseniz bu tarz sitelerde oynamayın arkadaşlar. Cidden sıkıntı. Görüyorsunuz. Hani G dörtte bir şans boost'u yok. Ama K S A G videolarında şans boost'u da var. Bunu zaten ben size elimden geldiğince söylüyorum. G dört ne kadar şans boost'u basmasa bile K S A G bütün içerik üreticilerine şans boost'u basıyor. Hani adil bir kasa açılımı izlemiyorsunuz. Adam bayağı feci vurdu. Adam bayağı feci vurdu ama G dörtte hani adil izlediğiniz için genelde batıyoruz yani görüyorsunuz. <laughs> Yani görüyorsunuz yani genelde batıyoruz. Olacak şey de budur. Herhangi bir kasa açma sitesinde kasa açsanız sizin de başınıza bu gelecek. Abi bu sağdaki adam bir şeyler çekmiş. Acil. Acil çekmeli. Bu adam elendi zaten. Yani bu adamla ben yarışıyorum şu an. Bu adamla ben yarışıyorum. Bu adamla bir şeyler çekerse paranın içinden geçeriz ki yani pahalı bir şey çekmeli. Abi çeker ya. Ben inandım ya. Ya aha aha. Abi hiçbir şey çekmeyeyim. Ne olur iyi tahmin etmiş olayım. Bak ne olur iyi tahmin etmiş olayım G dört. Bugün parayı alalım gidelim. Bak bugün parayı alalım gidelim. Çok bir şey istemiyorum. Bugün parayı alalım gidelim. Adam yirmi dört dolar çekti. Şu an biraz heyecan yaptım. Gerçek bakiye olunca etkiliyor arkadaşlar. Gerçekten hani etkiliyor. Alırsak güzel bir payment alacağız. Alabileceğimize inanıyorum şu an. Çünkü abi under elini tutturduk gibi. Bu arada ben bu videoyu hani önceki videonun gecesinde çekiyorum. Şu an saat saat hani gece saat on iki buçuk. İçimden bir ses dedi ki Arda kalk G dörde gir o bakiyeyi katlayacaksın dedi. Çünkü yayında problem yaşadık. Bu aralar TürkNet hani internet sağlayıcım hani download'uma müdahale etmiyor ama upload'umu bir anda sıfırlıyor falan, böyle rezil rezil olaylar yaşanıyor. Ve çok kötü moralimi bozmaya başladı. Dedim bari moralim yükselsin gireyim. Şu anda yükseliyor gibi. Hani üç falan kaldı. Ümitlendirip son anda alma bak her şeyi. G dört. Vallahi çok üzülürüm lan. G dört vallahi çok üzülürüm. Hiçbir şey atma. Son kasada bir şey atmazsa battle bizde arkadaşlar.
Atmadı. Battle bizde. Manyak bir payment. Gerçekten manyak bir payment. yüz seksen yedi dolar. elli dört dolar verdik. Manyak bir payment. Tabii daha iyi olabilirmiş, dürüst olmak gerekirse. Ama yine de çok iyi abi. Başladığımız bakiyenin bizi üstüne çıkarttı. İnişli çıkışlı bir şey olsa bile gayet iyi toparladık. Gayet iyi oldu. Envanterle gelmesi biraz uzun sürebiliyor çünkü çok fazla item kazandık. iki yüz otuz ikiye çıktık. Burada stratosferleri de ben kazandığım için yukarıda resmimiz çıktı. Şimdi Ascent ödedi. Bayağı güzel ödedi ama Under'da ödedi. Bizim hala ticketlarımız kötü mü? Çünkü ticketlar çok kötüydü arkadaşlar bizim. Bunu denemek için şundan on tane atacağım. Tamam mı? Ve bir ve bir underdog yapacağım. Eğer karşıdaki adam yine yüksek ticketlı bir şey çekerse ve biz kaybedersek, hatta burada direkt durabiliriz bile. Yani başladığımız yerdeyiz. Direkt bu parayı saçıp savurmanın çok manası olduğunu düşünmüyorum. Yani bu G dört'da açacaksan Ascent falan açacaksın. Adamınki daha değerli ama bununla küçük farktır. Biri zaten iyi bir item çekmediği sürece biliyorsunuz ki bu kasalar ödemiyor. Yani şu an ikimiz de rezil rezil çekiyoruz. Bu arada şuradan Probable Fair olayını siz de yani kontrol edebilirsiniz. Yani şuraya bastığınız zaman adamın niye onu çektiği, kaç ticket çektiğine kadar her şeyi net bir şekilde görebiliyorsunuz. Zaten sitenin en sevdiğim yanı o arkadaşlar. Tamamen dürüst olması. Hani şans mans deyip geçmiyor. Adam niye onu çekti, sen niye bunu çektin? Sana her şeyi sunuyor. O yüzden zaten G dördü ben çok seviyorum. Siz sevmiyorsunuz. Vallahi anlayamıyorum bazen. Hani G dördü niye sevmediğinizi. Fakat G dört hani gerçekten piyasadaki en temiz sitelerden birisi. Bu battle gitti bu arada. Hani döndüreceğini pek sanmıyorum. Hani adamın hani stratosfer falan çekmesi lazım. Ama zaten önceki battle'ı aldık. Ticket'larımız bu adamdan iyiymiş. Yani yapacak hiçbir şey yok. Yani bir buçuk dolarla falan kazandı ki adam da zaten hiçbir şey kazanmadı. Yani son bir battle yapıp videoyu kapatalım. Yine aynı yerde de saymak istemiyorum açıkçası. Bugün bunlara girmeyeceğim artık. Şuradan suitable'lara hani alabildiklerime gireceğim. Ya şundan bir tane atasım var ama onu site bakiyesiyle denemek lazım arkadaşlar. Ya şu an değil. Gerçekten şu an değil. Hani şu an onu deneyecek. Knifeado. Knifeado'dan beş tane. Tamam mı? Şurada Rich gördüm bir de sanki. Büyük bir battle gireceğim arkadaşlar. Ya alacağız ya alacağız tarzında bir battle yapmak istiyorum. Çünkü bu bakiye çok döndü elimizde fark ettiyseniz. Abi all in. Biliyorum riskli. Evet. Normalde bu arada bu bir hata. Yapmamalısınız. Böyle bir açılış. Kesinlikle yapmayın. Risk almayan da bu hayatta hiçbir şey kazanamaz. Deminki ticketlarıma güvenerek normal açtım. on beş, on beş, on beş, on dört. Yani içerikleri hakkında hiçbir fikrim yok. Bir tane bıçak vursak zaten bizi toparlar. Hadi umarım ticketlarımız yeterli olur. Umarım bu battle'ı alırız. Yüklü girdik. Bu iyi. İyi dediğim adamınkine göre iyi.
İyi, okey. Knifeado içimizden geçiyor. Farm kasaları bu arada bunlar. Hadi bir bıçak. Hadi bir bıçak. Rich'ten ya da Knifeado'dan bir tane bıçak vursak bizi tatmin eder. Adamınki değerli. Ama Battle'ı bize kaybettirecek kadar değerli olduğunu düşünmüyorum. Knifeado'dan hiçbir şey vuramadık. Okey. Rich'ten vuracağımıza inanıyorum. Riskli bir battle arkadaşlar. Tekrar tekrar söylüyorum. Farm kasası bunlar. Girmeyin böyle risklere. Bizim çok değerli değil. Fakat adamınkinden değerliymiş. Okey.
Şu an eşit diyebilirim ikimize. Bizimki daha değerli. Şu an iyi ilerliyoruz. Ama bir bıçak her şeyin
seyrini değiştirir. Bizimki daha değerlidir. Şu an güzel ilerliyoruz. Knifeado kasası çok kötüymüş bu arada. Adamınki değerli. Yani şu an birazcık bir sanki başa baş gibiyiz. Adamınki daha değerlidir değilmiş. Şu an başa başız bence. Battle ödeyecek mi? O da bir soru işareti kafamda. Çünkü Battle'ın ödememe ihtimali de var arkadaşlar. Hadi bıçağı yolla. Bizimki daha değerli, güzel. Son kasadan çok fazla bir şey çekebileceğini düşünmüyorum adamın. Bizimki daha değerli. Aynıymış. Abi Santiago bir ibnelik yapmazsa, ki yapmadı. Battle'ı aldık. Ne kazandık? Abi gayet iyi kazandık. Gayet güzel kazandık. Bizi üç yüz dolara çıkartan bir battle oldu. Şanslıydık ama sadece şanslı değildik. Risk de aldık. Keşke bir tane bıçak vursaydık ama bu üç yüz dolar da bence bizi mutlu eder. Daha da oynamanın manası yok. Sonraki videoda devam ederiz. Bunu bir dört yüz beş yüz civarında ben yapmak istiyorum çünkü arkadaşlar. X P Cases değil. Şuradan hemen bir inventörüme gireceğim. Bunların hepsini bir satacağım. üç yüz iki dolarlık bir bakiyemiz var. Sonraki videoda bunu da katlamaya çalışacağız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.